Nefel ile oyun oynayacağız. Girelim. Evet, Nefel ne? Merhaba. Bugün Nefel'le oyun oynayacağız. Yani Murder Mystery 2. Yani böyle oynayacağız bildiğiniz. Murder Mystery'ye girdik. Evet, selam veriyor size. Gördüğünüz gibi. İşte böyle bir oynayacağız. Öylesine girdik. Videomuzu açtık, oynayacağız. Musun? Video. Evet arkadaşlar, NFL ilk kez Roblox indirdi. Yani onun eskiden Roblox'u varmış. Ama normalde oynamıyordu. Yani benim YT var dedikten sonra
Abi kardeşimler selam versin.
Oscar selam ver abicim.
Selamun aleyküm.
Yani böyle giderek turu bekleyeceğiz.
Arkadaşlar size
Daha tur kimse yok.
Unutmayın.
Nefo.
Yorumlara yazın.
Başka.
Ne demek istediğinizi anlayalım. Değil mi abi? Değil mi abi?
Evet. Oyun. Başka oyun. Nefel. Yani istek göndermek isterseniz adı bu. Nefel Berk Özcan.
Özcan. Ne haber cici kız? Özcan. <laughs>
Evet, Başladı.
Özcan. Özcan izleyenler varsa Özcan yazsın yorum.
Ya bu arada videoyu beğenirseniz abone olup like atmayı, abone olursanız da çok mutlu olurum.
Tuvaletim geldi.
Tamam Oskan, geç. Videodasın. Evet arkadaşlar, bu abi videoda. Selam veriyor. Bu elemanı bulalım da bir istek gönderelim. Yani arkadaşlar. Oğlum tur başlamıyor Nefo. Başka oyun girek. Bozuk. İzlenme olmaz. Tur başlamıyor.
Abi dur ne zaman başlayacak?
Bana katıl. Böyle çıkalım bir.
Abi anlıyorum bizi görse.
Görmez.
Açsaydım. Tam 5 yaş özel biliyor musun?
Evet, şimdi NFL bekleyeceğiz.
2.0 güzel.
Vallahi. Hadi. Oğuzkan çekil abicim. Böyle NFL'i bekliyoruz.
Ve bizim ekibe istek atmak için Oz Bey, Yavuz Bey, Erto Bey, Reco Bey yazar.
Erto Bey, Reco Bey değil. Erto Merto 82 ve Ensar Ergen yapmanız lazım.
Evet.
Ve NFL geldi.
Neyfo.
NFL Berk Özcan geldi.
Benim ekipten yapmış.
Hemen Nefo. Nefo.
Nefo.
Okuma okuma git. Git bak sinirim bozma.
Ecem'den okuyabilirim. Orada bir tane dişler açan adam vardı.
Gel. Nefo. NFL gel. Gel. Gel.
Gel lan.
Gel.
Gel lan yaz.
Gel. Bayağı oldu. Bayağı oldu. 7 DK. Gel. Tur başlayacak birazdan. Arkadaşlar.
Herkes biliyor zaten Murder Mystery.
Birazdan. Tur başlayacak birazdan. Bekle. Yani arkadaşlar bugün yazmaktan NFL'e çok konuşamadım. Aha Hacker. Aha başlıyor. NFL gel. Aha başladık. Hayatta kalmaya
Çalış.
çalış. Hayatta kalmaya çalış.
Evet arkadaşlar, bir duvar afet olursa örümcek dansı yapmamız lazım.
Nefo. Abartma. NFL yukarı çıkma.
Evet geçiyormuş.
NFL yukarı çıkma. Neyse NFL.
Kesinlikle abimin kulaklığı yok. Değil mi abi?
Kulaklık takıyorum zaten. Bütün videolarda öyle editledim.
Ama oğlum senin kulaklığın yok ya.
Doğru, yok benim kulaklık. Şaka. Aha. Isır ısır. Şuraya şuraya gir. Şuraya.
Ha, burası iyi. Burası iyi. Ah. Aa, burası donuyor, aşağı ineceğiz. Av. Donuyorum.
Öl, öl.
Önüm gözükmüyor.
Ölme, Ölme, ölme. Mami, öl. Mami, mami.
Atla. Canım az kaldı.
Mami, mami, mami.
Gel, gir, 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 gir.
Yapabilirsin. Mami. Yapabilirsin.
Canım az kaldı.
Ölme, ölme.
Öleceğim resmen.
Ölme mami, ölme mami. Mami ölmeye çalışıyorum mami.
Of. Ay, gel şuraya.
Mami ölecek. Mami ölecek. Mami ölecek.
Ah, tamam, yaşıyorum. Yaşıyorum. Şurası güvenli gibi.
Mami ölecek, mami ölecek.
Şuraya gireyim.
Her like mamiye bir dua arkadaşlar.
Hayır. Hayır, öleceğim.
Her like mamiye bir dua.
Öldüm.
Her like
Her like bir dua.
Hayır, her like bir mamiye bir dua. O yüzden dua edin.
Öldük.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oz dur ya, sen git.
Videodayız. Videodayız, sen ne yapıyorsun lan?
Öldük.
R A C L.
Evet. Reklam yapma.
A C L. Ses çıkarmayacağım artık ya. Sıkıldım. Köy bey. Evet. Yaptı ki. Niye dedi oğlum o? Ne dedi o? Kaçın lan, kaçın var mısınız? Oh, baby, baby, bestie, <laughs> Kesinlikle bu oyunda doğal afet olmuyor arkadaşlar.
Ben şuraya sığınacağım. Şuradan atlayalım.
Burada kum fırtınası olacak.
Galiba kum fırtınası falan olur.
Sel olacak burada.
Sel olmaz.
Sel.
Ölümcül virüs, kalabalıktan kaç. Ah. Kaç. Haritanın en köşesine gideceğim.
Oraya hiç kimse gelmez ki.
Nefel mi lan o?
Nefel.
Nefo mu lan o? Değil. Aa, Nefel. Nefel'de hastalık mı var?
Kaçın.
Birileri geliyor. Koş.
Nefel'den kaç. Mami, mami, mami.
Sus lütfen.
Tamam.
Videom mahvolmasını istemiyorum.
Tamam. Mam.
Ya mayo senin. Ah bak burası iyi gibi.
Bak.
Aa!
Aa!
Düştüm.
Virüse düştü, virüse düştü.
Buranın boşluk olduğunu bilmiyordum. Özellikle.
Orası boşluk. Ben sana kaç kez öğrettim?
Öldüm ya. Lan. Lan burada kaldım.
Adam adam.
Lan. Lan.
Arkadaşlar abimin için bir her abone bir yardım değil mi abi?
Abone değil like. Kesinlikle sus. Aferin Nefel.
Her like bir. Neyse.
Enes Saplar. Videoya çıktın dostum. Belki bu videoyu izleyeceğim. Ama bilmiyorum, izler misin?
Enes Saplar.
Nurivan sen de öldün. Sen de çıktın videoya, pardon.
Abi
Yani serverdaki herkes o videoya çıktı.
abi Enes Saplar şeyde video çıktın desene, videoya çıktın.
Hayır. Sürpriz. Aa çık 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 çık. Özellikle buraya çık.
Neden? Sen alacak değil mi?
Almasın da.
Kum fırtınası olacak burada. Ben biliyorum. Ben bu map'i biliyorum.
Abartma, abartma. Ah.
Abi ben bu map'i biliyorum. Kum fırtınası olacak.
Onunuz. Uçuyoruz.
Uçun.
Nefel.
Neyfel öldün sen.
Ben çıkıyorum. Uzaya çıkıyorum ben. Ben gidiyor.
O Neyfel yok.
Bu tuş nerede lan? Uçalım artık. E bastınız mı bu tuşa? Basmışlar. Kasırga yolundan uzak dur. Aa! Uçtuk. <laughs>
Uy, uy.
Don't tell me now. Öldük. <laughs> Bir daha rokete binmeyeceğim.
Bineceksin.
Binmeyeceğim.
Bineceksin.
Sonumu getirdi.
Bineceksin.
Nefel mi lan o? Evet.
Ne oldu?
Hayır roket.
<coughs>
Nurivan videodasın.
Nuri bana söyle.
Bu videoyu izlersen yani.
Sulu sulu. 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 Nereye atladın?
Sulu neden yazdın?
WhatsApp.
WhatsApp.
Aha, osuruk savaşçısı. Osuruk savaşçısı. Osuruk savaşçısı.
Abim osuruk savaşçısı diyor. Ne yapabiliriz? Tokat mı atabiliriz? Götüre bir şey mi sokabiliriz?
Tövbe estağfurullah. Oğuzkan videomdan çık çık. Aşağı lütfen. Bak ışığı yak oradan, tamam.
Bir şey mi yakayım?
Evet.
Kör mü oldun lan?
O in ya.
Karanlıktan kör mü oldun?
Evet doğru söylüyor.
Ben de körüm lan. Çık buradan.
Evet ne oldu?
Açtım. Maymun olarak görev bitti.
Ya bak buraya gelme dedim, aşağı in dedim. Oğuzkan bak.
Ses çıkarma.
Oğuzkan videomdan çık.
Ben ses çıkarmayacağım.
Tamam bir çıkar. Tamam kal.
Ne yapacaksın?
Ya ne yapıyorsun ya? Gebereceğiz. Ben burada duracağım.
Çalkala çalkala.
Ben dışarıda duracağım.
Çalkala çalkala.
Oğuzkan. Hani ses çıkarmayacaktın?
Tamam.
İn aşağı.
Reklam yapıyordum. Lan reklam yapıyordum.
Ya oğlum reklam reklam yok ya.
Bana ne lan?
Videom bok ettin ya.
Maymun sorgula
Gıcık.
Sensin o gıcık.
Ananı satayım.
İşte böyle küfür ettiririm sana.
Reklam reklam yok videoda arkadaşlar. Oğuzkan denen kişi sallıyor.
Evet var.
Yalancı. Daha yeni dün açtım kalanı. Arkadaşlar özür dilerim. Şey oldu. O dibime geliyordu. Dur.
Ne dibine geliyordu?
Bekleyin arkadaşlar, 5 dakikaya geliyorum.
Dayak atıyorlar. Yardım edin arkadaşlar. Dayak atıyorlar.
Şu anda kardeşim çok güzel sallıyor. Oğuzkan videoya çıkmayacaksın bir daha.
Çıkarım lan.
Çıkmayacaksın.
Roblox'tan çıkarım.
Çık.
Roblox'tan çıkarım lan.
Çık.
Roblox'tan çıkarım.
Lan. Bak en baştan video çıktırma bana.
Tamam.
Bak sessizce dur o kadar.
Yani arkadaşlar böyle nefer mi lan o değil. Ben içeri giremem.
Çıkardı lan bunu? Bak kim çıkardı?
İçeri giremem çünkü aa, dibime geliyordu.
Abi senin...
Of, kafamı vurdum.
Abi neden takmadın lan? Şu prizi neden takmadın?
Neyse arkadaşlar. Biz
Şu an priz kavgası yapıyoruz ve abim.
yalancı.
Evet, doğru.
Yes be, hayatta kaldık. Wow. Hayatta kaldım. Oğuzkan da geldi.
Evet kardeşim. Abim. Hatta. Hazır. Lan abi neredesin? Abi gel.
Nefo.
Abi gel.
Nefo. Nefo.
Abi. Abi.
Nefo.
Abi. Abi dur, yanına geliyorum.
Gel, videoyu bitireceğim.
Lan. Dur.
Yanıma gel.
Çilekli lollipop. Karpuzlu lollipop.
Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Nefo. Nefel. Binaya gir.
Abi.
Dur. Dur.
Lan.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bay bay.
Görüşürüz.